Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir konu hakkında konuşacağız. E, herkesin bu konuda stresi olduğunu düşünüyorum. Herkes demeyeyim de çok kişinin diyelim. Ben de sizi rahatlatmak, rahatlatmaya geldim. Hatta ben böyle üç serilik video çekmiştim fakat şu an kanalımda yer almıyor çünkü çok saçmaydı. Ama bu videoda saçmalık gerekmeyecek. O zaman stresli bir şekilde konuşmuştum. Ama bu sefer bayağı tecrübeli geldim. Arkadaşlar, iki veya bir konudan bahsetmek istedim stres konusunda. Birinci stresimiz büyük ihtimalle sınav stresi olması gerekiyor. Sınav stresi aslında evet bende de çok olan bir şey. Sınava girmeden önce yapamazsam ya düşük not alırsam ya yok. Bunları düşünmeyin. Yani ben bir sınavda böyle yaptım, bunları düşünmedim. Dedim ki kendime e, yapacaksın Bella, kesin yapacaksın. E, zaten çok kolay sorular soruyor bu, bu öğretmen falan dedim. Ve gerçekten hiç stres olmadım ve gerçekten doksan beş, ay doksan beş evet doksan beş aldım o sınavdan. Yani e, çok da takılmayın yani stresli. Sınavlar, sınav stresinde ne nasıl oluyor biliyor musunuz? Yani çünkü kendinize güvenmiyorsunuz. Kendinize güvendiğiniz zaman sınav stresi diye bir şey bence kalmıyor. Yani ben bunu anlıyorum. Mesela kendime mesela bir ders var diyelim. E, atıyorum. Bu arada altmış matematik çok severim. Matematik dersi diyelim. Hiç iyi değilsiniz matematik dersinde. Bu yüzden de çok kötü geçeceğini ve düşük not alacağınızı düşünüyorsunuz. Böyle düşündüğünüz için ki beyniniz matematiği kendi beyninizden siliyor ve sınavda hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani sevmediğiniz dersin stresine giriyorsunuz aslında. Mesela diyelim ki matematikte çok iyisin, bayağı profesörler kadar biliyorsun. Bu sefer kendine güvendiğin için yani strese kapılmıyorsun. Çok açıkça konuştuğumu düşünüyorum yani. Sınav stresi dediğin şey zaten çok yani yaşanan bir şey zaten. Hani bende de yaşanan. Tabii ki de bir küçük bir heyecan olması gerekiyor zaten. Yani her şeyden ne olursa olsun. Yani tiyatro olsun, ne bileyim öğretmenle konuşacak küçük bir heyecanınız zaten olsun ama fakat bu heyecanı büyütüp de strese dönüştürmeyin. Bence yani benim gibi kendinize güvenin. Dediğim gibi yani. Kendinize güvenin ve asla yani ben bunu yapamam, ben bunu nasıl yapacağım diye düşünmeyin. Sınavın, sınavdan önceki stres, tabii sınav sırasında da bir stres olabilirsiniz. Sınavda olacağınız stres ki şu. Yani ben e, mesela sınavda çok stres olmuştum bir sınavda. Dersin adını vermek istemiyorum ama şimdi öğretmenim falan izler. E, şöyle çok stres olmuştum ama inanılmaz stres olmuştum yani. Öyle böyle stres olmamıştım. Yani gerçekten çünkü sorular zordu yani gerçekten zordu. Ben korkmuştum ya düşük alacağım falan, kendime bayağı stres yaptım. Hatta tırnaklarımı yemeye falan başladım yani. Tabii ki tırnak yemek çok kötü bir şey arkadaşlar. Stres olunca kesinlikle tırnak yemeyin yani. <laughs> Tabii stres olunca gerçi ne yapacağını bilemiyorsun. Bir anda tırnağını falan yemeye başlıyorsun. Ama çok stres olmamak gerekiyor bu yüzden de. Çünkü tırnak sağlığımıza da zarar veriyor. Güzellik önemlidir çocuklar, unutmayınız. Ee, neyse boş verin. <laughs> Nereden geldik bu konuya? Neyse sonra arkadaşlar e, ben gerçekten gerçekten çok sorular zordu ve ben çok korkmuştum. İnanılmaz ama korkmuştum. Çünkü öğretmen de sinirli bir öğretmen. Yani düşük alırsam ya bana kızarsa ya şöyle yaparsa. Valla gerçekten soruların hatta bir tanesini boş bırakmak zorunda kaldım. Yani hatta zamanım yetmedi öyle diyeyim. Yani zamanım yetmedi direkt. Korktum yani çünkü. Öğretmenim şu şey yapacak yani onları düşündüğüm için vakit de geçti. <laughs> Sonra sınav sonrası stres. Sınav sonrası stres de şudur. Ee, ciddiyim yani bende de olmuştu bir kere. Ay benim de her şey bir kere olmuş. Çünkü ben bir kere olduktan sonra bir daha yapmamaya çalışırım çoğu şeyi. Siz de kesinlikle öyle yapmaya çalışın ki hayatınızı kurtarabilirsiniz bu şekilde. Stresli olun. Aslında stresli insan yok. Kendinize aslında güvenmemek veya işte heyecanlanmaktan kaynaklanıyor. Ama bu kendi güvenmemen de az bir şey. Heyecanın da az bir şey olduğu zaman stres stres diye bir şey olmuyor yani. Yani insanlar stres yok. Kendileri kendi stres yapıyorlar daha doğrusu. Öyle diyelim. Neyse sınav sonrası stresimize geldik. Sınav sonrası stres. Aa, bu soru acaba A mıydı? Yani şu an aslında şıklı sorular yok ama olsun. Acaba şu soru A mıydı? Yok yok B. Yok e, acaba C mi? Ama ben D'yi işaretledim hiç D gelmiyor. Yani stresin de budur yani çok korkuyorsun. Yani ben de oldu dediğim gibi aynı dersten. E, çıkınca dedim ay acaba şu yanlış mıydı? Ay kızlara sordum. İşte siz ne yaptınız? E, yok ben öyle yapmadım falan filan. Gerçekten o sınavdan düşük aldım. Fakat bunu yapmadığım sınavların çoğundan yüksek aldım. Yani o yüzden <laughs> kendinize güvenin yani. E, ben çok stresli bir insan değilim. Yani bu açıkça söyleyeyim. Yani hiç stresli değilimdir hatta. Çünkü yani ben stresin hatta ne demek olduğunu bile bilmiyordum. Bu yıl öğrendim stresin ne olduğunu ben. Gerçekten stresin ne olduğunu ben bu yıl öğrendim. Ciddiyim ama yani. Gerçek. Gerçekten ya. Vallahi. Neyse. Ee, gerçekten ama yani ciddiyim <laughs> stres ben bu yıl öğrendim. Yani stres diye bir şey yoktu. Gerçekten yoktu. Yani bu yıl işte çok nedense böyle bir stres geldi içime. Çok stresli oldum ben. Yani inanılmaz stresliydim bu yıl. Hatta hala öyleyim. Ama kendimi durdurmaya çalışıyorum. Yani kendime güveniyorum ve heyecanlanmıyorum. Heyecanlansam bile zaten çok az bir heyecanım tabii ki her zaman kendime yapıyorum. Ama bunları gerçekten yapıyorum yani. <clears throat> Bence siz de yapmalısınız.
Ee, ben bu videomda sınavlardan konuşmak istedim. Bu videonun partları olacak tabii ki. Bu ilk partı sınav stresi adlı partımız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. İstemiyorsanız da yapmanıza gerek yok. Görüşürüz.